Edebiyat dünyasında, sanat dünyasında bu ayarda bir ikincisini de görmedim ben. Bir sahicilik görüntüsü. Yani Sezai Bey'e bakınca gerçek bir insan. Son zamanlarda göremediğimiz, modern zamanlar boyunca çok sık karşılaşamadığımız her şeyiyle gerçek bir insan. Sanatından, modern şiirin içindeki yerinden bağımsız olarak söylüyorum. Ahlak anıtı derken de kastettiğim oydu. O gerçeklik zemini. Çeşitli defalar bahsi geçti ama daha fazla duyulması açısından Saadettin Acar'dan, Sezai Bey'le çok yakın gidip gelirdi yanına, öyle diyeyim, hukuku olan birisi olarak ondan işittiğim. Yani şu gömleğinin kol şeyleri yırtıldı ve bunu kendisi evde iğneyle dikerken ben onu gördüm dedi. Bu bir yoksulluk fakat sürüklenmiş bir yoksulluk değil. Bu tercih edilmiş bir yoksulluk.
Tabii.
Sezai Bey'in kitapları son 20 yıldır, 30 yıldır, 40 yıldır satan, ekonomik olarak hani öyle bir zorluğu olmayan bir isim. Tercih ediyor. Bunu metinlerinde, hayatında söylüyor ama hayatının detaylarını işte yakın olan insanlardan duyduğumuz zaman o süreklilik, o bütünlük, o sahicilik topyekün kendini gösteriyor. Benim açımdan metinleri, şiiri hariç Sezai Bey'i beni etkileyen, bir yere koyan şey o sahiciliği.